<laughs> Hello çiçeklerim, günaydın, nasılsınız, iyi misiniz? Luna merhaba de arkadaşlara. Luna merhaba de. Evet, nasılsınız de? Nasılsınız de? Der misin nasılsınız diye? Çok ayıp. Nasılsınız de? Arkadaşlar şunun ağzına, burnuna, gözlerine bakın. Evet arkadaşlar, ben bugün çok hastayım yine. Boğazlarım yine inmiş çok. E, dün geceden beri hastayım. E, boğaz ağrısı, mide bulantısı yaşıyorum. Bugün de Derin'in yirmi üç Nisan gösterisi var. Ama Deroş'umuz hala uyuyor. Hadi hep birlikte onu uyandırıp hazırlayalım. Evet, Deroş bugün benim yanıma geldi. Uyuyor, hala uyuyor. Deroş. Bir bakar mısınız arkadaşlar? İyi ki bir hastalanıyorum. Erken uyumuşum. Yani uyumuş kalmışım akşam. Derin normal sivil hayatta giydiği tişörtünü giymişti dün evin içinde. Ve onunla uyumuş arkadaşlar. Sonra bir yere giderken diyor ki anne tişörtüm yok, anne tişörtüm yok. Şimdi Derin'i gıdıklayalım arkadaşlar. Derin. Derin. Bak seni kimler bekliyor ama kimler izliyor. Uyanır mısın? Derin bir günaydın der misin? Sis de Derin'in ayak ucunda yatıyor arkadaşlar. Bakın sis. Sis. Günaydın de. Günaydın de aşkım. Derinciğim uyanır mısın? Derin. Derin.
Hayır.
<laughs> Güldün gördüm.
Hayır.
Güldüğünü gördüm. Uyanmışsın zaten. <laughs> Ama ayılamamışsın. Ya bakın numara, numara yapıyor. Bakın uyu numarası yapıyor şu an.
Hayır işte.
<laughs> Hayır, biraz daha uyumasın.
Biraz daha iyi.
Arkadaşlara merhaba der misin?
Merhaba.
<laughs> Böyle merhaba olmaz. Hadi kalk, üzerimizi giyelim, saçlarımızı yapalım. <laughs> Sen uyumuyordun. Beni kandırdın. Arkadaşlar uyu.
Hayır uyuyordu ama böyle hani ben uyanıyorum ya sana söylemiyorum öyle olmuştu.
<laughs>
Daha iki dakika önce falan uyandım.
Bu nasıl bir uyumuşluk? Hemen açıldın.
E ben açılıyorum.
Demek yok, açılmıyordun genelde. <laughs> Demek uyumuyormuş arkadaşlar. Bizi kandırıyormuş. Hain. Hadi kalk. Ya uyanınca Derin çok tatlı oluyor. Öpmek istiyorum, böyle kollarını falan ısırmak istiyorum.
Ah ah.
Günaydın. Günaydın.
Ne?
Nasılsın? Bugün ee, yirmi üç Nisan şeyim var. <laughs> Görüntülenmem var. Bugün yirmi üç Nisan görüntüm var Derin.
Evet arkadaşlar, herkesin, bütün çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Güzel.
Bize bu bayramı, size çocukları bu, barma, bu bayramı armağan eden Atatürk'e minnet borçluyuz biliyorsun.
<laughs>
O biz biliyorsunuz.
Minnettar.
Evet. Ee, o bizim liderimiz, önderimiz, atamız.
Her şey.
Bu değişmeyecek. Asla ve asla değişmeyecek bir kural. Onu bize kimse unutturamadı. Hiç kimse unutturamayacak. Atatürk her daim, evet, Atatürk'ümüz her daim bizim hem aklımızda hem kalbimizde yer etmiş bir insan.
Türk nesili unutturmaz.
Ee, onu saygı ve özlemle anıyorum buradan.
Ben de.
Evet, kendisini çok seviyoruz. Keşke tanışma imkanımız olsaydı, değil mi?
Evet, ben bazen düşünüyorum. Dedemin, dedemin tanışma olsa mıydı diyorum ama olmazdı çünkü dedem bin dokuz yüz altmış altıda doğdu.
Evet, Derin çok istiyor. Evet, <laughs> dedenle tanışmadım.
Tam otuz iki sene sonra falan.
Evet. Evet arkadaşlar, bayramınız, hepinizin bayramı kutlu olsun. O zaman hadi kalkalım, eğlenceli, neşeli bir şekilde hazırlanalım ve okula gidelim Deroş'um.
Kalkmayalım, kalkmayalım.
Hadi, hadi kalk ama Atatürk üzülür. Hadi. Bak nasıl kalktı, nasıl kalktı. Ben yarım saattir yalvarıyorum, kalkmıyor. Atatürk deyince kalktı akıllı kızım benim. <laughs> Hadi biz hazırlanıp gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar biz daha hazırlanamadık çünkü Derin az önce videoyu kapattığım an dedi ki e, arkadaşlara ve sana bir oyun yapacağım anne dedi.
Dün okulda çok yaptık.
Uyanır uyanmaz nereden aklına geliyor böyle şeyler anlamadım. Kağıtları böyle parçaladı. Yani videomuzun içeriğiyle de bir an- alakası yok ama.
Ama dün çok yaptık ya. Sana da dün yapacaktım, unuttum.
Tamam hadi yap bakalım.
Yazıyor. Şimdi aklından bir tane hayvan tut ama bunu bana söyleme.
Tamam tuttum.
Ben tahmin ediyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam başka soru.
Hadi. Tuttuğun hayvan neydi?
Kedi.
Tamam. Şimdi. Şimdi e, aklından bir şey tut ama bana söyleme.
Tuttum.
Ben tahmin ediyorum. Hemen şöyle katlayayım. Evet. Şey, tuttuğun şey neydi?
Bursa.
Tamam. Şimdi bir tane de yön tut. Ben tahmin ediyorum.
Yön. Tuttum.
Sağ, sol, üst, alt.
Tuttum.
Ben tahmin edeyim, dur söyleme.
Söyleyeyim mi?
Şimdi. Şimdi kapağını kapatabilir misin?
Evet. Söyleyeyim mi tuttuğum yönü?
Söyleme. Bu fazladan olmuş.
Söylüyorum. Söylüyorum.
Şimdi hayır, bekle.
Yönü söylemedim.
Tamam.
Söyleyeyim mi yönü?
Yön neydi?
Sağ.
Hazır mısın?
Evet. Aa!
Peki.
Hayvan.
Kedi. Aa, nasıl bildin?
Ee, şehir.
Bursa. Aa, nasıl bildin bu oyunu, ben biliyordum yalnız. <laughs> Ben bu oyunu biliyordum Derin. <laughs> Nasıl sen benim bildiğimi bilmezsin?
Anne. Aa, beraber görmüştük hatta.
Biliyordum ben bu oyunu. Evet. Haydi haydi biz bu sefer gerçekten hazırlanmaya gidiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bugün kızımı yirmi üç Nisan'a hazırladım. Kafasına böyle bir toka taktım. Öğretmenleri zaten çok beğeniyor. Değil mi kızım?
Evet, çok beğendim.
<laughs> Arkadaşlar bunu biliyorsunuz değil mi? Şimdi e, Instagram'da viral oldu bu ses. Bir kızda <laughs> ne var? Aa, neler görüyorum. Görüyorum. <laughs> Konuşamıyorum arkadaşlar. Boğazım o kadar ağrıyor ki rimel sürüyor Derin. Bakayım.
Makyajım bitti.
Bakayım. Allık sürmüş, rimel sürmüş, çok az ruj sürmüş. Saçlarını da ben yaptım.
Nazar.
Onu e, sakın üzerine sürme. Saçlarını şöyle bir göstersen arkadaşlarına. Bir saniye, şurada beyaz bir şey var saçın.
Nazar gitti.
Bir saniye, saçında beyaz bir şey var. Hiç kıpırdama. Evet, şimdi aldım. Derin'in saçları çok güzel olmamış mı arkadaşlar?
Arkadaşlar bir şey değil mi? Çok güzel olmuş bence.
Hı.
Arkadaşlar bu parfümü herkes biliyordur.
Evet.
Ve Allah. Bu parfümü de herkes biliyordur. Bilirsin Gratis'ten Dreamit, Eau de Tuvalet.
Tamam. Tamam.
Ee, bunların ikisini karıştırdığımız bir koku oluyor.
İkisini karıştırınca hangi koku oluyor?
Çok güzel bir koku oluyor. Ben
Hayır, parfümler karıştırmaz. Tek, tek tip.
ikidir karıştırdım.
Hayır. O kadarcık mı sıkıyorsun parfüm sadece kendine?
Hayır, bu da iki fıs dört.
Oha, çok az sıkıyor. <laughs> İdareli kullanıyor parfümleri. Ben de diyorum ki bu kızın parfümleri neden bitmiyor? Tamam yeter. Gel saçlarına da sıkayım.
Koku.
Tut saçlarını.
Kokla.
Hmm, değişik enteresan bir koku oldu. Şöyle saçlarına da.
Anne saçımı beyazlatmadım.
Şöyle.
Batıl renk.
Salladıkça koksun böyle. Al, al kapat hadi bunu.
Şimdi.
Şöyle bir göstereyim. Böyle bir panto...
Kasiyer.
Onu al yerden. Hiç ben al demesem kalacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Böyle bir kombin yaptık arkadaşlar. Çünkü beyaz, e, kırmızı tişört giyecektik üstümüze. Ne yap?
Bir
Ya neden ki? Koparma. Yazık, koparma. Koparma.
Peki bir şey yapacağım. Çok komik. Peki. Hemen şuraya.
Aklına ne geldi? Ne saçmalıklar geldi.
Bakma. Bakma.
Tamam, bakmıyorum arkadaşlar. Ben de böyleyim arkadaşlar. Böyle saçlarımı topluyorum artık. Ee, bir otuz beş yaş güncellemesinden sonra hiç açık gezemiyorum. Bim. Yani.
Benim, benim kasiyerciyim.
He, <laughs> kombi. Evet, tişörtünde kırmızı ya. Evet, yap bakayım Mehmet Bey, yap bakayım.
Alayım önünüzden.
Şey, ben bunu iade etmek istiyorum da.
Mehmet Bey! Kasadan sonra alabilir miyim? Teşekkürler.
Böyle mi yapıyor bimciler?
Ne alacaksınız alın. iki yüz elli lira doksan kuruş. Nakit mi kart mı?
Kart.
Alayım. Banka kartı mı kredi kartı mı?
Kredi kartı.
Şifre.
<laughs> Gerçekten böyle yap bir daha şifrede.
Kart mı nakit mi?
Kredi kartı.
Şifre. Nedense böyle kasiyerler bak, illa benim demiyorum. İşte ne bileyim Mister Elsa, her yer bak böyle yapıyor. Şifre böyle yapıyor.
Görmemek için işte şifreyi sorumlu kabul etmiyorlar. Hadi tamam, bugünlük <laughs> tiyatromuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hadi okula, daha okula gideceğiz. Üzerine ceketin nerede? Sen hazır mısın?
Hmm.
Okey misin? Her şeyini aldın.
Ben okey.
Bardaklarınız öğretmen değil mi?
Evet.
Evet, bardak ritmi yapacaklar arkadaşlar. Yere oturup ben zaten, zaten size göstereceğim. Deroş'um çok güzel oldun. Büyüdün aşkım. Dördüncü sınıfını da bitiyorsun.
Evet arkadaşlar. Kızımı okula hazırlıyorum. Öğretmenlere okula geç kalıyoruz diye kızıyorlar arkadaşlar. Ama biz okula geç kalacağız arkadaşlar. Öğretmenim zaten bayılıyor arkadaşlar. Öykü beğendin mi? Çok beğendim.
Hadi Öykü hadi. <laughs> Ay Öykü dedim, hadi Derin hadi. <laughs> Evet arkadaşlar, hadi okulda görüşelim o zaman. Evet Deroş'umu şimdi okula getirdim arkadaşlar.
Heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar. <laughs> Aldığım biraz fazla olmuş sanki. Gel biraz düzeltelim.
Yok yok. Yok yok.
Tamam iyi o zaman hadi. Hadi gel bakalım okula gir. Ben buralarda olacağım. Seni izliyor olacağım mutlaka.
Ama şimdi şöyle.
Efendim.
Bir sorun var.
Ne sorunu var?
Ben arkadaşlarımı nereden bulacağım?
E sınıfına git, neredeyse oradan bulursun. Hadi gel gir. Hadi görüşürüz. Görüşürüz aşkım. Ben seni izliyor olacağım. Bay bay.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Evet, şimdi biz yirmi üç Nisan gösterimizi bitirdik. Derin, Aylin, Aylin de aldık, bize kaçıyoruz. Telefonu bırakıyoruz. Videodayız çünkü. <laughs> Ee, arkadaşlar size çektim ama ne kadarını koyabilirim bilmiyorum.
Ay yoruldum ya.
Çünkü e, kaç sınıftınız Derin siz?
Beş.
Aa,
Yok dört dört kanka
Zümresi yaptık.
dört sınıftınız.
dört.
Hayır, A, B, C, D, E.
He.
Aa, beş sınıf.
Evet,
Beş.
Be.
dördüncü sınıflar zümresi işte.
Evet, dördüncü sınıfların hepsi dört A, dört B, dört C, dört D ve dört E hepsi ortak bir e, şey yaptılar. E, etkinlik yaptılar. Çok güzeldi. Herkes bir daha diye bağırdı. İyi ki bitti.
Yani yaklaşık iki yüz elli iki yüz kişi.
Herkes bir daha diye bağırdı. Bütün veliler, seyirciler, arkadaşları.
Ve dört yıldır ilk defa bize konfeti patlattılar.
Evet, konfetiler patlattılar, derinleri falan çok güzel.
Evet.
Sonra bir kez daha tekrar ettiler gösteriyi. Ee, harikaydı. Ben çok beğendim. Hepiniz bir uyum içerisindeydiniz. Zaten hepiniz çiçek gibisiniz.
Biz haline hep bitişik geliyor zaten böyle.
<laughs> Evet, siz ikiniz zaten hep bitişiksiniz dört yıldır.
Şöyle. Evet.
Hiç ayrılmadınız.
Evet.
Bundan sonra da ayrılmazsınız zaten.
Evet. Yok.
Yok.
Yok mu?
Yani biz Bursa'ya taşınsak bile ayrılmayız. Evet.
Evet, ayrılmazsın canım. Aylin bize gelir, yine biz seni Aylin'e getiririz. Yine görüşürsünüz. Değil mi?
Evet.
Evet. Söylemek istediğiniz bir şey var mı yirmi üç Nisan'la ilgili son?
Bizi kimse ayıramaz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Bizi izlemeye devam edin.
Evet. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz hala bir tıkla da hala abone olma şansınız var. Değil mi Derin? <laughs> Hepinizi çok seviyorum.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.